Tadı Nasıl kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz yine Ülker'den çikolata geleneksel Türk tatlıları serisi Diyarbakır'dan ilhamla burma kadayıflı çikolata yapmışlar. Sütlü beyaz çikolata. Sınırlı sayıda üretiliyor. Gördüğüm yerde yeni ürünleri alıyorum. Tadına bakıyorum. Kanalıma atıyorum. 60 gram bir ağırlığı var. Ürünün detaylarını da hemen şu şekilde netleştirmiş olayım sizin için. Merak edenler için detay bu şekilde. Hemen açıyorum, fazla vaktinizi almadan kısa kısa videolar atıyorum zaten. Sizi fazla tutmak değil niyetimiz. Hemen şöyle açalım. Bunun farklı serileri de çıktı biliyorsunuz. Baklavalısı var, işte yeşili var, şeyi var. Oo, şöyle bir ürün bakın. Muhtemelen burma kadayıfın tadı kokusu gelecek Ülker bu çikolatadan. İnanılmaz güzel. Zaten Ülker ülkemizde çikolata işini en iyi yapan firmalardan bir tanesi. Gerçekten 10 numara olmuş. Ellerine sağlık. Hem çikolata hem kadayıf yer gibisiniz. İkisini aynı anda yaşıyorsunuz. Denemenizi tavsiye ederim. Reklam kesinlikle değildir. Zaten ufacık bir kanalım. Kim bana niye reklam versin? Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.